Gemiden atmışlar bunları.
Batmışlar biliyor musun?
Yok artık.
Hiçbir şey kalmamış diyorlar.
İyi tarafından bak. Lan Bodrum'da Alara'ya yakın olacaksın.
Oğlum sen harbiden malsın ha.
Ne yaptım ya?
Oğlum beş kuruşum yokken benim Alara'nın karşısına nasıl çıkacağım ben? Ha?
Ya ne alakası var oğlum? Bu kız sana aşık.
O işler öyle olmuyor işte. Uza gezer. Böceğe çevirir adamı. Anladın mı? Şanslıysan bir daha rastlamam ben Alara'ya.
Herkes sizi konuşuyor. Bu Uzay bütün gece Insta'dan demediğini bırakmadı. Ya Alara'yı da şişirmiştir tabii bir dünya.
Oğlum sen bir gez dolaşsana ya.
Öyle deme lan, haklı çocuk işte. Uzay'ın diline düştük.
Ne oldu Ateş? Karadeniz'de geminiz mi battı? Dün akşam ailecek beğenerek izledik.
Sen bir süssene oğlum ya. Sana ne?
Hadi lan.
Selam. Ee, bu hafta sonu tamam değil mi?
Ben yokum.
Yani. Cenk. Ya geçen kıştan beri plan yapıyoruz. on beş kişi toplandık. Vizeler, biletler, her şey tamam. Altı üstü iki gün gidip kafa dağıtacağız. Oyun bozanlık etme lütfen.
Tamam Rana, bakarız.
Öyle uzaktan uzağa ilişki olmaz. Ya olmayacağını da bu halin belli ediyor zaten.
Ne demek şimdi bu ya?
Ya kendini eve mi kapatacaksın Cenk? Bir süre sonra benim yüzümden gidemediğim partiler kıymete binmeyecek mi?
Hayır Su.
Ya ben kendim sana oraya gitme buraya gitme derken bulmak istemiyorum ki. WhatsApp'taki çift tıkları, Insta'da en son nereden fotoğraf koyduğunu kontrol eden biri olmak istemiyorum ben.
Ya Su, Su. Lütfen ama ya. Ayrılacak halimiz yok sen gidiyorsun diye. Kırıyorsun beni şu anda.
Bak Cenk yapma böyle. Ya üzülmek istemiyorum ben, acı çekmekten korkuyorum. Evin halini görsen her şey dağıldı.
İyi de sen üzülme diye beni üzüyorsun. Bencillik bu yaptığın.
Doğrusu bu. Kemanı da geri al.
Hayır. Keman senin ve sende kalacak.
Ne oldu kuzum? Ateş nereye?
Odama anne. Odaya yani. Artık benim değil nasılsa.
Gel bakayım buraya. Artık daha ekonomik sinirleniyoruz. Olur mu kuşum? Hadi bakayım.
Bir tanem, anlatacak mısın yoksa böyle tek başına ağlayacak mısın?
Anne konuşmak istemiyorum.
Peki.
Ya sence burada benden mi bahsediyor?
Yok, benden bahsediyor Su. Yani su yakarsa ateş ne yapar adama bir düşünmesi lazım bence.
Ya inat ettim binmedim minibüse.
Ya okul şuradan iki dakika kızım ya. Hemen binmem öyle dolmuşa falan. Tıkış tıkış.
Ay incilerin dökülür çünkü. Ya ayağım ağrıdı ayağım.
Gel.
Ya yapma. <laughs>
Gel. İleride başarı hikayemi anlatacağım. Çocukken biz çok fakirdik. Köy yollarında kardeşimi böyle sırtımı alıp okula götürüp getirdim diyeceğim.
İyi taşı ama bak düşürme sakın. Ya bu kayıt işinde falan arıza çıkarmazlar değil mi? Gerçi annem konuşmuş okulda ama.
Ya yok, ne arıza çıkaracaklar ya. Sanki Harvard.
İyi bakın.
Şunlara bak.
Bizim okula mı gelecek onlar?
Battılar battılar da yine vardır bunların çıkısı. Koleje giderler herhalde.
Tatlı çocuk ama bak. Kızın ayağını kırdın, kardeşini sırtında taşıyor. Günaydın.
Sana da.
Tekrar günaydın kelebek.
Ha sabah görüşüldü.
Günaydın.
Okula mı?
Evet.
Hangisine?
Şu şeydekine var ya bir tane orada.
Kolej.
Şey öbürü.
Aa, bizim okul. Atlayın beraber gidelim.
Hadi abi. Ya hadi gelsene.
Alara mı o?
Ne baktın artist?
Alıngan mısın varotik?
Bulaşma Uzay.
Varotik mi?
Çok mu beğendin arabayı? E, bu yaz barmenliği bırak, balelik yap. Bir beş dakika takılırsın.
İniyorum bak. Çık çık. Zengin arkadaşların gitti.
Ne bulaşıyorsun sen durduk yere ya?
Arkada ne kadar ufalacaksın diye merak ettim.
Ben herifi dövmeyeyim diye şey yapıyorum, sen laf atıyorsun yani.
Bir şey değil. Hemşerim servis mi bu?
Kusuruna bakma. Alışamadı durumlara.
Sen alıştın mı peki?
Bir şey itiraf edeyim mi? Üzüntüden ölüyorum.
Onca zaman alıştığın yerden ayrılmak zor tabii. Özlüyorsundur orada kalanları, arkadaşları falan. Tekrar görürsün ama ya herkesi.
Görmesine görürüm de... Artık kimse kimseyi eskisi gibi görmeyecek ki. Onu bilmek üzüyor beni.
Bu arkadaşlar dediğimiz çoğul görünümlü tekil şahıs galiba.
Hem öyle, hem de şimdiki zaman görünümlü geçmiş zaman galiba. Neyse, ben ailenin küçük kızıyım. Canım sıkkınken bile neşe kaynağı olmam lazım.
Ağzını kapa ağzını.
Şş, boş boş konuşma da ben ilk derse girmeyeceğim. Beni idare et.
Yine ne önemli işin var acaba?
Özel diyelim.
Bana bak. Sen karakter itibariyle genel bir insansın. Bu özel haller hal değil ha.
Sus be kızım, bilmediğin şeyler var.
Hamile misin kelebek?
Allah Allah.